Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi geçtiğimiz hafta sonu welterweight'te gerçekten çok önemli ama gerçekten çok önemli bir geçiş karşılaşması izledik. I B F interim kemerinin sahibi Jaron Boots Ennis kendisinden daha yaşlı, daha tecrübeli ve bugüne kadar kariyerinde hiç knockdown dahi olmamış W B O'nun iki numaralı ismi Roiman Villa'yı onuncu roundda adeta imha etti. Bu haberin detaylarını sizlere aktaracağım. Haberi zaten dün web sayfamızda paylaşmıştım. Vakit buldukça videolu içerikler yapmaya çok özen gösteriyorum değerli arkadaşlar. Web sayfamızı lütfen sık sık ziyaret edin. Ekran görüntümde de gördüğünüz gibi kısa metraj Twitter videoları var. Twitter hesabınızın olmasına gerek yok. Üzerine tıkladığınızda bu kısa kritik, e, videoları da izleyebileceksiniz arkadaşlar. O nedenle e, böyle önemli isimlerle ilgili, e, sağda solda video aramanıza gerek yok. Elimden geldiğince en kritik, en orijinal, gerçek videoları, e, buraya eklemeye büyük bir gayret gösteriyorum ki sayfamız çok daha renkli ve eğlenceli bir hal alsın. Tabii ki biz bu karşılaşmayla ilgili çok yazdık çünkü çok önemli bir karşılaşmaydı. Çünkü Spence ve Crawford sonrası bu sikletin kralı acaba kim olacaktı? Ee, Boots Ennis karşılaşma öncesinde kendinden emin çok açıklamalar yaptı. Tabii ki dışarıdaki basında Amerika'da acaba Boots Ennis gerçekten böyle mi yoksa çok fazla abartılıyor mu e, diye haberler de çok vardı. E, ancak karşılaşmanın üçüncü dördüncü rounduna geldiğinizde aslında aralarında çok fazla bir seviye farkı olduğunu göreceksiniz. E, tabii ben bu arada hemen, e, Villa'yı da kutluyorum. Gerçekten, e, büyük bir yüreklilik gösterdi, e, ama başaramadı. Ben hemen haberin detayına geçmek istiyorum. Jaron Boots Ennis onuncu roundda Roiman Villa'yı imha etti. I B F Interim Welterweight Dünya Şampiyonu Boots Ennis geçen hafta sonu Atlantic City'de bir kez daha etkileyici bir performans sergiledi. Jaron Boots Ennis on iki roundluk karşılaşmanın onuncu roundunda W B O'nun iki numaralı ismi Roiman Villa karşısında çok bambaşka bir seviyede olduğunu kanıtladı. Yazar G G, yani ben maç öncesinde yazdığı yazılarda ve videolu içeriklerimde Boots Ennis'in şampiyonluk roundlarına yani on bir on ikiye gelmeden Villa'yı durduracağını tahmin etmiştim. Ennis onuncu roundda artık yüzü tanınmaz halde olan Villa'ya sağlı sollu güçlü yumruklarını isabet ettirerek rakibini adeta ağır hava saldırısına uğrattı. Beklenildiği gibi Villa'nın en büyük dezavantajı çok yavaş olmasıydı ve yavaş başlayarak ilk dört roundda çok fazla isabet aldı. Karşılaşmanın ilk dört roundunda zaten, e, seviye farkı kendini çok belli etmişti. İlk dört roundda Ennis'ten gelen kısa direkler Villa'nın burnunun kanamasına neden oldu. Bu da doğal olarak onun düzenli solumasına da engel oldu.
Villa dördüncü roundda etkili isabetler yaparak iyi iş çıkartıyordu. Bu isabetler Ennis'in dikkatini çekti. Ancak Villa yine de ağır isabetler alarak sert bir şekilde cezalandırmaya, cezalandırılmaya devam ediyordu. Villa aslında çok daha erken roundlarda knockout olabilirdi. altıncı roundda Boots Ennis çok kötü bir şekilde Villa'nın canını yaktı. Ancak tuhaf bir şekilde üzerine gitmek yerine kasıtlı olarak geri çekilmiş gibi göründü. Karşılaşmayı izleyen arkadaşlar burada benim ne demek istediğimi anlayacaktır. Ki bunu zaten karşılaşma sonrasında hem Ennis hem de Ennis'in babası bu, bunu doğruladı. Evet dedi, biz bunu biraz uzatmak istedik bu karşılaşmayı dedi. Ki zaten karşılaşma öncesinde de Ennis bunları söylemişti. Ee, hani knockout çok da aramıyorum. Çok iyi eğleneceğiz. Kolay ve iyi bir şekilde eğleneceğiz diye bu şekilde açıklamalar yapmıştı. Ee, tabii karşılaşma öncesinde Boots Ennis ben knockout aramıyorum, sadece çok eğleneceğiz diye açıklamalar yapmıştı. Bu açıklama akıllara yedinci round ile dokuzuncu round aralarında Boots Ennis'in yeteneklerini tüm dünyaya kanıtlamak istercesine bir süre daha oyuna devam etmek isteyip pek fazla baskı yapmadığını gördük dedi haberde. Villa bu karşılaşmaya çok yavaş başlayarak hayatının hatasını yaptı. Çok fazla isabet aldı. Bu durumda onun son dört roundda gücünün tükenmesine neden oldu. Son yumruk yağmurunda Boots Ennis'in isabet ettirme gücünde bazı zayıflıklar göründü. Bakın arkadaşlar, insanlar eleştiriyor. Çünkü o e, sol yumrukların iki üç tanesi isabet etmedi. Onları konuşuyorlar. Neden bunları konuşuyorlar, eleştiriyorlar? Çünkü kendisine çeki düzen verecek, eleştiriyor. Bir dahaki sefere çok daha iyi olmalı. O yüzden böyle sert de eleştiriliyor, onu da söyleyeyim. Çünkü etkili iki sol kroşesini isabet ettiremedi. Şayet isabet ettirebilseydi bu durum otuz yaşındaki Villa'da daha büyük hasarlara neden olabilirdi. Boots Ennis bu hafta sonu yaptığı katliam sonrasında W B O Welterweight Dünya Şampiyonu Terence Bud Crawford ve I B F, W B A ve W B C Welterweight Dünya Şampiyonu Errol The Truth Spence Junior'ın bu siklette halen kalmak istemelerini iki kez düşünmelerini gerektirecek türden bir katliamdı dedi haberde. Zaten Spence ve Crawford burada kalmak istemiyorlar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ancak şunu da hemen bir saptama yapacağım. Ee, babasının, Ennis'in babasının aşırı bir şekilde ya Crawford ya da Spence'le biz mutlaka karşılaşmamız gerek diye böyle de bir saplantısı var. Ee, ben gerçekten bu tür saplantıları çok geçersiz görüyorum arkadaşlar.
Genç Boots Ennis o iki e, kralın sağlıklarını bozabilir dedi haberde. Jaron Boots Ennis onuncu roundda Villa'yı imha etti. Ennis maç öncesindeki açıklamalarında çok daha yaşlı olan e, Keith Thurman ve Yordenis Ugas'la karşılaşmak istediğini de söylemişti. Ancak bu hafta sonu yaşananlardan sonra bu iki ismin Ennis'in karşısına çıktıklarını görmek çok ilginç olurdu dedi haberde. W B C ve W B A Welterweight eski dünya şampiyonu One Time Keith Thurman çok iyi bir miktar para karşılığı Spence ve Crawford gibi isimlerden artık ümidini kesip Ennis'le karşılaşması mümkün olabilir. Çünkü Spence ile Crawford bu siklette kalmayacaklar zaten. Dolayısıyla e, Ennis'in bir sonraki büyük muhtemel rakibi Thurman olacak. E, çünkü o eski welterweight'te eski bir şampiyon ve bu karşılaşmaya da çok büyük bir ilgi olacak, beklenti bu yönde değerli arkadaşlar. Jaron Ennis'in hem babası ve hem de antrenörü e, Derek Bozy Ennis oğlunun yüz kırk yedi pound'da yani welterweight'te dünyanın en iyisi olduğuna inanıyor. Bozy Ennis geçen hafta sonu yaşanan katliam sonrasında oğlunun Spence ve Crawford'le karşılaşmayı hak ettiğini bir kez daha kanıtladığına inanıyor. Bozy Ennis yirmi dokuz Temmuz'da Spence ve Crawford karşılaşmasının galibinin oğlu Boots ile karşılaşması gerektiğini, aksi takdirde zorunlu rakiplik sürelerinin biteceğini söylüyor. I B F yirmi dokuz Temmuz'da Spence'in Crawford'la dövüşmesine bir sefere mahsus izin verdi. Bakın, I B F'in en çok sevdiğim yanları burası. Ee, yani Don King'in de bana göre bu sporda hani çok kötü bir e, şekilde tanınıyor olsa da e, bana göre yaptığı en iyi işlerden birisi de bu I B F'in kurulmasına neden olmasıdır. E, çünkü hiçbir şekilde taviz yok arkadaşlar. Yani ikinciye bu maça izin vermeyecekler. Kemeri çıkarttıracaklar ya da bizim zorunlu rakibimizle maç yapın diyecekler. Araya alın bizim rakibimizi diyecekler. Ya buna benzer e, açıklamalarda bulunması bekleniyor I B F'in. Çünkü I B F, bakın bunu Tyson Fury'e de yaptı. İlk kemerini çıkardı. İlk çıkartan I B F'ti. Bunu Canelo'ya da yaptı. I B F çıkartır. E, ve şimdi bunu aynı şeyleri e, Spence'e de yapacak, beklenti bu yönde. Ancak Spence ve Crawford karşılaşmasını kazanan rakipten Boots Ennis'le karşılaşmasını isteyecektir. Aksi takdirde I B F'in kemerini çıkartması gerekecek. Spence ve Crawford ikilisi yirmi dokuz Temmuz'da dört kemer döneminin ilk tartışmasız welterweight dünya şampiyonunu belirlemek için ringe çıkacak.
Aralarında sözleşme var ve çok daha büyük miktar para karşılığında rövanş yapacaklar. Bu nedenle her ikisi de Ennis'le dövüşmek istemeyecektir dedi haberde. Ayrıca Spence ve Crawford ikinci maçlarından sonra yüz elli dört pound'a yani Super Welterweight'e yükselmeleri bekleniyor. Boots Ennis gibi genç ve güçlü bir hayvanla halen yüz kırk yedi pound welterweight'te kalıp sorun yaşamak istemeyeceklerdir. Çünkü arkadaşlar yaş çok önemli ve çocuk da gerçekten müthiş bir seviye, e, belirledi geçtiğimiz hafta sonu. Bozy Ennis yani babası, e, oğlunun Spence ve Crawford ikilisinden birisiyle mutlaka karşılaşmasını istiyor. Bozy, Spence ve Crawford bizimle dövüşürse Boots'un o maçta çok başka bir boyuta geçeceğini göreceksiniz dedi. Boots Ennis ve babasının Spence ve Crawford gibi isimleri kovalamayı bir saplantı haline getirdiğini görüyoruz. Ancak yine de bu dilekleri önümüzdeki yıl yüz elli dört pound'da yani Super Welterweight'te kabul olunabilir. Muhtemelen böyle bir maçta kemer olmayacaktır dedi haberde. Boots Ennis olası Spence ve Crawford gibi isimlerle karşılaşmasında çok büyük miktarda para olacaktır. Ancak Ennis'in Super Welterweight'e çıkması, daha sonra yeniden Welterweight'e inmesi onda sorunlara neden olabilir. Bu durum çoğu boksör için hep sorun olmuştur o inmeler çıkmalar. Bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Yani ben her defasında diyorum kilo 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 çok çok önemli. Bozy Ennis açıklamasında Roiman Villa'yı son maçında Rashidi Ellis karşısında gördünüz. Rashidi karşılaşmayı önde götürüyordu ama Boots daha önce de söylediğim gibi Rashidi değil dedi. <coughs> Pardon. Boots'un Villa'yı durduracağını zaten biliyordum. Çok daha önceleri aslında onu durdurabilirdi. Ama biraz eğlenmek, oynamak istedi. Bu durumu çok sıklıkla yapmıyoruz. Bu durum rakibe göre değişiyor dedi. Gerçekten kararlı bir şekilde dövüşen rakipler vardır. Bu rakiplerle uzun maçlar yapmak sizi başka bir seviyeye taşır dedi. Örnek olarak Roiman Villa çok sıkı bir rakip. Bugüne kadar kimse onu durduramadı. Bu adam sert yumruklar atabiliyor. Gece bunun bir kısmını zaten gördünüz dedi. O dördüncü round'dan falan bahsediyor Baba Ennis. Elbette Boots Villa karşısında son derece iyi motive olmuştu ve Ennis'in geçen Ocak'ta Karen Chukhadzhian maçından daha kolay oldu. Çünkü Villa Karen kadar kaygan ve hızlı değildi dedi haberde. Bozy Ennis bu maçın Boots'un bugüne kadarki en iyi maçı olduğunu söyleyebiliriz dedi. Ee, rakipten gelen güçlü yumrukların neredeyse hiçbirini almadı diye bu şekilde açıklamada bulundu. Komisyon üyeleri de dahil aslında bu maçı çok daha erken bitirmek istediler. O Espinoza var E S P N'den arkadaşlar. O da bu maçın aslında erken bitmesi için bir talepte bulunulmuş. Bunlar maç esnasında konuşulan şeyler. Çünkü çok fazla isabet aldı. Çok yavaş kaldı e, Roiman Villa.
Çünkü Villa çok hırpalanmıştı ve muhtemelen burnu da kırıldı dedi e, Bozy Ennis, e, Boots Ennis'in babası, ekranda gördüğümüz kişi değerli arkadaşlar. İşlerine son derece ciddi bir şekilde sarılıyorlar ve bir şey daha söyledi. Şu anda dedi pazartesi günü dedi biz tekrardan idmanlara döneceğiz dedi. Arkadaşlar bunlar çok çok önemlidir ve gerçekten Boots Ennis gelecek vaat ediyor. Ee, bir sonraki karşılaşmasında Thurman olacak muhtemelen ve biz onu çok daha başka bir seviyede göreceğiz. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle esen kalın.